Evet, merhabalar. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz marketle parka gidiyoruz.
Evet, neden bugün gidiyoruz?
Çünkü bana akşam 8'e kadar sokağa çıkma yasağı var.
Yok.
Yok.
<laughs> Gel, yetişemezsin onları. Koparma. Ama koparma, öyle çok güzel bence dalında.
Koparmak istiyorum.
Koparınca ölecek ama. Yazık değil mi ona?
Koparmak istiyorum.
Gel başka bir şeyler buluruz biz.
Koparmak istiyorum.
Aa, bak yerde küçük sarılar var.
Bunları kopar.
Bir tanecik al. Ben hiç sevmiyorum biliyor musun çiçek koparmayı. Hadi gidelim.
Güzel kokmuyor.
Güzel kokmuyormuş. Ha, attın işte. Hadi gel. Kopardın attın, yürü.
Öbürünü de istiyorum.
Tamam hadi. Bugün Selin markete gidebiliyor arkadaşlar. 3 ay sonra. <laughs> 3 ay sonra ilk defa bu duvardan yürüyor, en sevdiği yerden. Değil mi Selin?
Bunlardan gidiyorum arkadaşlar.
Biz gerçekten hiç çıkmıyorduk sokağa. Sadece parka iniyorduk. Ona bile, parka bile yeni yeni gitmeye başladık değil mi? 2 kere gittik.
Evet.
Biz sadece kedilere inip hemen geliyorduk bahçeye. Şimdi birlikte alışveriş yapacağız.
Arkadaşlar yolum bitti.
Atla, atla.
Hadi gidelim.
Hop. Haydi bakalım. Evet, biz geldik değil mi markete annem?
Evet arkadaşlar. Burada hep çizgiler varmış.
Gel bakalım neler gelmiş.
Peçeteler var arkadaşlar.
Peçeteler var. Islak mendil ne kadarmış?
Ne?
Sleepy'miş.
Mendil var arkadaşlar.
Bir bakalım bize ne lazım.
İşte burada kola falan.
Aa, ben bir tane dondurma arıyordum Selin. Var mı acaba burada ondan? Bir bakayım dur. Ama bunu sen hiç bitiremiyorsun Selin.
Düşeceğim.
Tamam. Şu diğerlerinden var zaten evde. Gel.
Tamam.
Bir şu tarafa bakalım. Bir gelir misin? Bir şey arıyorum da ben, nerede acaba?
Ne arıyorsun?
Ne arıyorum? Bugün buraya bir şeyler gelecek.
Anne sen kayboldun içinde.
<laughs> Annem kaybolmadık ya. Aa, sana Olaf sosu almamı ister misin Selin? Bakar mısın? Bak Anna var. Olaf var senin sevdiğin.
Elsa.
Elsa var mı? Ben arkada bir tane görüyorum. Sanki o Elsa'lı, bir saniye. Bir göster. Elsa'lı bulduk.
Arkadaşlar bakın.
<laughs> Harika. Selin susamıştı. Dur. Aa, sen elini yüzüne falan sürme anneciğim. Ben halledeyim.
Sana
Tamam bir dakika. Hadi bakalım. Elsa'lı suyumuzu bulduk. Bir bakalım şimdi benim aradığım şeyler gelmiş mi buraya?
çıktı.
Çektik.
Hadi gidelim.
Neler var? Aa,
Bunlar kim? Bunlar ne?
onlar ama biliyorsun anneciğim, boşu boşuna para değil mi?
Bunlar ne?
Hiç güzel bir şeyler çıkmıyor içinden.
Bunlar ne?
Ve benim aradığım dondurmadan burada da yok.
Bakayım.
Ama senin istediklerinden de yok Selin. Hiçbir şey yok.
Gel. Şimdi neye bakacaktık? Gelsene be.
Ne?
Gel gel.
Neye bakacaktım?
Şuraya gelen şeylere.
Başka
Şunlardan sana almıştık, tadı çok kötüydü. Sen hiç beğenmemiştin tadını.
Aa, anne bak ben ne buldum? Tabure buldum.
Ne buldun? Tabure.
Atlıyla prenses tabure buldum.
Evet. Senin de ponili var değil mi?
Aa bak bebek şeyleri.
Aa, bir şey diyeceğim. Bebişimize şundan alalım mı bir tane?
Aa evet alalım alalım.
Mavisinden. Alsana mavisini onu. Tamam. Ama elim dolu benim şu anda.
Tamam ben.
Gel bak, tokalar gelmiş Selin.
Aa bak bak Elif. Anne gel. Gel gel. Ne buldum ben?
Geldim.
Elif'lere bundan almışlar.
Aa, aa.
Elif'lere almışlar biliyor musun?
Ama bizim öyle bir şeylerimiz vardı. Sen çok oynamadın.
Evet.
Mandal gelmiş.
<laughs>
Ama bizim aradığımız deniz ürünleri nerede acaba?
Başka
Bakalım bakalım. Bakalım bakalım. Ne buldun annem? Araba mı buldun? Bak burada oyuncak elektrikli süpürgeler falan var.
Arabanın bir de saat buldum.
Burada bir şey de.
Bana alsana elektrik süpürgelerden.
Ne yapacaksın? El mi süpüreceksin?
Evet hepsi.
<laughs> Bebek misin annem sen?
Hayır ev.
Sen artık gerçeğiyle de süpürebiliyorsun.
Aa,
Hadi gel.
o bana ağır geliyor biliyor musun? O yüzden süpüremiyorum, biraz ağır geliyor.
Ağır mı geliyor? Gel bakalım.
Biraz ağır geliyor ondan ama bana.
Bakalım bakalım bakalım. Hala aradığımı bulamadım.
Ne yapıyordun sen?
Bugün değil miydi bunlar? Anlamadım. Dur bakalım.
Aa!
Bir soralım abla. Aa, senin Enchantimals'ın erkeği. Gördün mü?
Hani?
Göstereyim. Buradan almıştım da güzel şeyler çıkmamıştı o lolilerden. Hadi gel gidelim anneciğim, gelmemiş buraya onlar.
Macunları var. Ben bunu videoda izledim biliyor musun ben bunu?
Ha, Barbie diş macunu ama senin var şu an diş macunu, diş fırçan. Gel.
O bitince bunu al bana. Anne bak o diş fırçam bitince o şeyim o macunun bitince bunu al.
Heh. Diş macunu bitince mi? Tamam anneciğim.
Tamam mı?
Tamam. Gel. Hadi gidelim annem, kasadan geçelim.
Şöyle
Hadi bakalım.
bir de sürpriz yumurta var.
Tamam. Erkeğinden mi seçtin yine? Tamam, erkeğinden alalım.